Fransa'da kadınlar yıl sonuna kadar ücretsiz çalışacak. Evet, yanlış duymadınız. 10 Kasım itibariyle yaptıkları iş için teorik olarak para almayacaklar.
Feminist haber bülteni Les Glorieuses, kadın ve erkek çalışanlar arasındaki maaş farkını görünür kılmak için her yıl sembolik bir tarih açıklıyor. Buna göre Fransa'da kadınlar 10 Kasım saat 10:31 itibariyle yıl sonuna kadar ücretsiz çalışmış sayılıyor. Böylece 2025 yılında aynı işi yapan kadınlar erkeklere göre %14,2 daha az kazanmış olacak.
Aradaki fark çok yavaş kapanıyor. Eğer bu hızla giderse tam 142 yıl sonra kadın ve erkek eşit işe eşit ücret almış olacak. Peki bu eşitsizliği gidermek için neler yapılabilir?
Öncelikle kamu fonları eşitsizliği beslememeli. Kamu tarafından desteklenen şirketler ücret eşitliğine uyduklarını kanıtlamak zorunda olmalı. Kadınların yoğun olduğu mesleklerdeki ücretler yeniden değerlendirilmeli. Örneğin hemşirelerin yaklaşık %87'si kadın ve ortalama brüt maaşları aylık 2500 euro. Buna karşılık polis memurlarının %72'si erkek ve ortalama brüt maaşları aylık 3300 euro. Eşit maaşa dair talep edilen diğer bir düzenleme ise eşit ebeveynlik izni. Tıpkı İsveç ve İspanya'da olduğu gibi. Amaç bakım yükünün doğumdan itibaren iki ebeveyn arasında eşit paylaşılması. Nobel Ekonomi Ödülü sahibi Claudia Goldin'in de söylediği gibi ücret farkı ilk çocukla birlikte ortaya çıkıyor ve asla kapanmıyor. Maaş eşitliğine dair önemli kazanımlar da var. 2023'te kabul edilen Avrupa Birliği Ücret Şeffaflığı Direktifi Haziran 2026'ya kadar Fransız yasalarına uyarlanmak zorunda. Amaç kadın ve erkek arasındaki ücret eşitliğini şeffaflıkla sağlamak. Buna göre artık iş ilanlarında ücret veya ücret aralığı açıkça yazılacak. Özellikle kadınlarda düşük ücret döngüsünü devam ettiren geçmiş maaşı sormak yasaklanacak. İşverenler ücretlerin nasıl belirlendiğini, seviyelerini ve zam kriterlerini çalışanlarına açıklamak zorunda olacak. Yani kapalı kapılar ardında maaş belirlemek artık yasalara aykırı sayılacak.
Böylelikle maaş eşitliği şeffaflıkla takip edilebilecek. Peki bu eşitliği sağlamak için başka neler yapılabilir?